Trive Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. iki Ocak iki bin yirmi dört sabahından günaydın. Güzel, sağlıklı, huzurlu bir iki bin yirmi dört yılı olması dileğiyle. Yurt dışına, yurt dışı tarafa baktığımız zaman da piyasaların ana gündemi F E D olmaya devam ediyor. Mart'ta faiz indirimi gelir mi, gelmez mi? İşte bütün bunların detaylarını da bu hafta gelecek Amerika'daki veri yoğun haftayla başlayacağız ve anlayacağız. A D P verisi var, verilerin verisi, tarım dışı istihdam verisi var, I S M imalat endeksi var, Jobs verisi var, F E D toplantı tutanakları var. Dolayısıyla bu haftayla beraber zayıf dolar temasında yüksek çift taneli doksan dokuz nokta doksan dokuz dolar endeksi gözükür mü gözükmez mi veya yüz nokta beş yüz bir bandı dolar endeksi için dip mi değil mi, bütün bunları anlamış olacağız. Dolayısıyla bu harekete bağlı olarak da özellikle dolar endeksi, Euro doların bir onun üzerinde kalıcı olup olmayacağı, ons altının iki bin yetmiş dolar üzerinde kalıcı olup olmayacağı önemli olacak. Ama bir bütün olarak baktığımız zaman da ons için iki bin dört yüz hedef potansiyelimiz devam ediyor. Bu da iki bin yirmi dört yılında gram altını iki bin üç yüz on beş iki bin üç yüz ellideki rekor tazeleme unsurlarını devreye alacak. Tabii bu rekor tazeleme ons altın tarafından gelmesi kuvvetle muhtemel. Çin'de P M I verileri geldi. Resmi, resmi P M I verisi beklentilerin oldukça altında geldi. Dolayısıyla da bu Asya piyasalarında negatif yönlü bir hareketi tetikledi. Bitcoin iki bin yirmi iki Nisan'dan beri kırk beş bin dolar üzerinde, e, hareketine devam ediyor. Yaklaşık yüzde dörtlük bir, e, pozitif prim var. Bunun nedeni de spot E T F ile alakalı gelen pozitif haber akışları. Yurt içine baktığımız zaman da bu haftanın gündemi <laughs> enflasyon verisi olacak. Aylıkta iki nokta elli iki bekliyoruz, yıllıkta altmış dört nokta on iki bekliyoruz. Enflasyon verisi de, e, yarın açıklanacak. Buradaki enflasyon verisi kuvvetle muhtemel Kasım, Aralık ücret zamları da dikkate alındığı zaman da, e, göreceli piyasa beklentisinin bir miktar aşağısında gelebilir. Bunların birikimli etkisi Ocak ayındaki enflasyonda, e, geliyor olacak. Borsa İstanbul'a baktığımız zaman da evet, E, yılı sekiz bin aşağısında kapattık. Şu anda da referansımız, e, yedi bin beş yüz, e, seviyesi. Burada geniş bir bant belirttiğimizde aşağıda ve yukarıda yedi bin iki yüz elli, yedi bin yedi yüz elli bölgesi önemli olmaya devam ediyor. Aşağı mı yukarı mı? Hani artık bu yedi bin üç yüz, yedi bin dört yüzler, e, seviyelerinde bir dip oluşumunun kuvvetli olduğu, e, teknik olarak da, e, devreye giriyor. Şirketler buyback hisse geri alımlarını açıklamaya devam ediyor. Dolayısıyla bu noktadan sonra yeni haftayla beraber, e, yukarı yönlü harekette bir yedi bin sekiz yüz elli, e, majör direnç olarak devam edip gündemde kalıp bu deneme potansiyeli devreye girebilir ama öncesinde bir yedi bin yedi yüz elliyi takip edeceğiz. Kuvvetle muhtemel bugün pozitif yönlü bir açılış devreye, e, girebilir. E, hisse senetleri tarafında özellikle, e, Yayınladığımız raporlar tarafında e, Vakko'yu e, on iki aylık dönemdeki yüzde yüz onluk yukarı yönlü potansiyelle beraber araştırma kapsamına almıştık. Dolayısıyla daha önce de yayınladığımız Turkcell raporu vardı. Değerleme tarafında Turkcell ve Vakko tarafındaki e, raporlarımız etkin olarak devam ediyor. Cuma günü Kervan Gıda ile alakalı e, kısa bir şirket bilgilendirme notu e, yayınladık. Merak eden yatırımcılarımız da bunu takip edebilirler. Herkese sağlıklar dilerim.